Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. Will you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep? 'Cause you loved her too much and you dive too deep. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Oh, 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 no. And you let her go. Oh, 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 no. Will you let her go?
'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. 'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
Merhaba Zeynep Hanım. Nerede oturuyorum herhalde görüyorsunuz. Koltuğunuzda gözüm varmıştı. Koltuğunuza oturdum. Zeynep Hanım, hep sohbet ediyorduk. Diyorduk işte gideceksiniz, gitmeyeceksiniz falan diye böyle. Ben diyordum ya hiç gidecek gibi hissetmiyorum, öyle bir şey yok falan diye. Son 1-2 günden beri artık gideceğinizi anladık herhalde. Böyle bir şey yapmaya başladık. İyice koymaya başladı. Son 2 günümüz kaldı. Bugün evrakları hazırlarken falan hep aklınızdasınız. İşte son defa veriyorum, son defa veriyorum demeye başladım. Bu da herhalde sona geldiğimizi gösteriyor. Zeynep Hanım, 2005 senesinde kara bir kız geldi ofise. Dedik acaba müdürümüz bu mu olacak diye. Evet, aynen ta kendisiymiş, Zeynep Hanım'mış. 2005 senesinden beri beraber birçok şey yaptık, beraber çalıştık. Çok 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 gerçekten mutluyum ben sizle çalıştığım için. Her şey yani benim istediğim gibiydi. Gerçekten çok sevgiyle ve saygıyla çalıştık. Bütün arkadaşlarımdan sizin için hep iyi şeyler duydum. Hiç kötü bir şey duymadım. Enerjisi çok yüksek. Herhangi bir problem olduğunda Zeynep Hanım'la paylaşabiliriz diye hep arkadaşlarım bundan söz etti ve siz de yardımcı oldunuz. Sizi çok sevdiler. Zeynep Hanım, valla çok söylenecek bir şey yok. Siz zaten bizim hani düşüncelerimizi biliyorsunuz. Arkadaşlarımın düşüncesini biliyorsunuz. Sizi gerçekten Akmerkez çok seviyor. Ben çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Sizi çalıştığım için çok çok mutluyum ve bundan sonraki hayatımda aklımda büyük bir bölümünde yer edeceksiniz. Sizi çok seviyorum Zeynep Hanım. Hayatınıza başarılar diyorum. Bundan sonraki hayatınızda, çoluğunuzla, çocuğunuzla her şey gönlünüze göre olsun. Bizi de unutmayın, biz sizi unutmayacağız.
Merhaba Zeynep Hanım. Sizinle uzun zaman geçirdik, 10 sene kadar. <laughs> Bu ikinci videomuz bu arada. İlkini hiç beğenmedim. Elim kolum bir yerlere koyamadım. <laughs> Çünkü yaşananlar, yaşanmışlıklar, yani 2 saniyelik bir videoya sığdıramadım. Sizi çok seviyorum. Çok güzel zamanlar geçirdik burada. Acısıyla tatlısıyla bir sürü anı biriktirdik. Bunları burada anlat anlat bitmez zaten. Beraber yaşadık. Yeni hayatınızın size çok güzel zamanlar, anılar yaşatmasını dilerim. Şu an ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Tüylerim diken diken. Yani bu güzel bir anı olarak kalsın istiyorum sizde. Bu kadar söyleyeceklerim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel zamanlar geçirin. Bizi de yanınıza alın. Sizi çok seviyorum.
Zeynep Hanım, selam. Öncelikle ne diyeceğimi bu kadar kısa bir videonun içine ne sığdırabileceğimi gerçekten bilmiyorum. Ama 2007'den beri sizinle yaklaşık 9 yıldır bir beraberliğimiz var. Bir iş arkadaşlığımız, ayrıyetten diğer arkadaşlığımız da mevcut. Sizinle yeri geldi sadece iş konuştuk. Yeri geldi çok özelimizi paylaştık. Çok güzel zamanlar geçirdik. Bizim için zor olacak elbette. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Sizin için her şeyin güzel olmasını diliyorum. Çocuklarınızla beraber, eşinizle beraber güzel bir zaman geçirmenizi diliyorum. Alışveriş yaparken yine bana fikrinizi sorabilirsiniz. <laughs> Ben her zaman destekçiniz olurum. Yani bu kadar. Mutluluklar diliyorum sizlere.
Şimdi bu videoyu çekme aşamasına gelene kadar herhalde işin ciddiyetinin farkına varamamıştık. Ama birkaç gün kaldı. Biz bunu çekerken daha bugün çarşamba. Aslında söyleyecek çok şey var ama tabii bir noktada tıkanıyoruz. İçimden gelen her şeyi tam da dile getiremiyorum. 2,5 yıl oldu sizle tanışalı. Başından bugüne kadar her şey için ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Keşke daha fazla uzun yıllar çalışma imkanımız olsaydı ama bence sizin için her şey çok çok daha güzel olacak. İş anlamında ki birlikteliğimizde bence güzel bir uyum yakaladığımızı düşünüyorum. Oradaki hedeflerimizi gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum ama diğer hedeflerde eksikler kaldı. Kiloları veremedim.
Evlendiremediniz de beni. Artık bilmiyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda düşündüğünüz her şeyi gerçekleştiririm, haberlerini veririm. Sizi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Öpüyorum.
Pınar'ın söylediklerinden sonra hak veriyorum. Beni de evlendiremediniz. İnşallah bunu Katar'da devam ettireceksiniz. Bekliyorum. Bir beklenti içerisindeyim. Biraz kilo konusunda hallettik gibi ama beni yalnız bırakacaksınız. Tek başıma dayak yemek zorunda kalacağım. Çok güzeldi. Akmerkez sizinle bir şeydi. İnşallah bundan sonra da sizin de en güzeli olsun oralarda. Yeni bir hayat size en güzelliğiyle gelsin. Sizi çok seviyorum. Bol öpücükler.
Zeynep Hanım, gitmenize çok az kaldı. Gerçekten son birkaç gün şu ana kadar etkisini çok hissetmedik ama şimdi gerçekten gidiyor olduğunuzu anlamaya başladım ben açıkçası. Umarım çok mutlu olursunuz. Hem siz hem aileniz. Çocuklarınız için de çok iyi olacağını düşünüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim her şey için. 3 sene boyunca birlikte çalıştık. Gerçekten çok mutluyum bunun için. İyi ki sizi tanımışım. Yani o kadar çok şey var ki aslında söyleyecek. Böyle birkaç cümle yetmiyor. Ama daha size kahve içmeye geleceğiz hep birlikte. <laughs> O balkonunuzda, güzel manzaranızda inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Zeynep Hanım merhaba. Ben başlayalı yaklaşık bir yıl oldu. Sizinle çok fazla anımız birikmedi diyebilirim. Ama bana göstermiş olduğunuz anlayıştan dolayı öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sizinle daha fazla anı biriktirmeyi umardım. Fakat hayat şartları bunu gerektirdi diyelim. Bundan sonraki yaşamınızda size başarılar mı dilesem, mutluluklar mı dilesem bilemedim ama her şey gönlünüzce olur inşallah. Görüşmek üzere.
Zeynep Hanım selam. Sizi tanımak güzeldi. Tecrübelerinizden biz de yararlandık yıllar içerisinde. Şimdi ayrılmak tabii ki de zor geliyor alışmış olduktan sonra. Her şey için teşekkür ederiz. Sizi tanıdığımız için çok mutluyuz. Her şeyden öte ben özellikle tez canlı olarak. Hayatınızda inşallah bundan sonraki hayatınızda çok güzel günler sizi bekliyor olur. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.
Zeynep Hanım merhaba. Birazcık hüzünlü bir veda oluyor size. Ama sizi çok sevdiğimi belirtmek isterim. Bu kısa zamanda sizinle birlikte çok fazla çalışamadık ama çalıştığım için çok mutluyum. Sizi çok seviyorum. Hayatınız boyunca başarılar diliyorum. Mutlu olun inşallah. Öpüyorum.
Zeynep Hanım, sizi iyi ki tanımışım, iyi ki burada olmuşsunuz, iyi ki bizimle olmuşsunuz. Her şey gönlünüzce olsun, ailenizle birlikte çok mutlu olun inşallah. Öpüyorum.
Sevgili Zeynep, <laughs> videoya konuşmak çok zor ama şöyle söyleyeyim. Her şeyden önce her şey senin için çok güzel olsun. Sağlıklı, mutluluk dolu bir ömür geçirmenizi umuyorum. Çalıştığımız bu kadar zaman içerisinde çok şey öğrendim senden. Çok şey. Umarım ben de hayatınıza bir şeyler katabilmişimdir, bilemiyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Ve Doha'da ve Doha'da, Katar'da ve hayatınızın devamında tekrar mutlu ve mesut olmanızı diliyorum. İleride tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.
Zeynep Hanım'ın iş hayatının başarılı geçmesini temenni ederim. Saygılarımla ve sevgilerimle.
Merhaba Zeynep Hanım. Öncelikle sizi tanımış olmaktan gayet mutluyum. Yönetici olmanıza rağmen diyelim. Olmanıza rağmen hiç yönetici gibi değil, ekipten biri gibi çok yakın ve davrandınız. Bundan dolayı çok teşekkür ederim. Kendimi sizin yanınıza gelirken hiçbir zaman ter, kan, ter içinde kalmadım. Gayet rahattım. Çünkü hem deneyiminizden, tecrübenizden faydalanma imkanı hem de direkt anlayışla her zaman bana zaman ayırıp konularla ilgilenmeniz ve direkt olarak vakit ayırmış olmanızdan ötürü çok teşekkür ediyorum. Temenni dilerdim ki bu beraberliğimiz sizin yanınızda eleman olarak daha değil, başka daha düşük vasıflarda bile yıllarca çalışmak isterdim. Böyle bir deneyimi bana verdiğiniz ve önümdeki ufukları açtığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Gelecek nesilde zamanda her şey gönlünüzce olmasını temenni ederim. Bizlerle her zaman yanımızda olacaksınız. Bunu bilin. Teşekkür ederim.
Salonumuzun güzel yüzü, naif insan. Seni çok özleyeceğiz. Metin Fırat ekibi olarak yeni hayatında başarılar diliyoruz. Her şey gönlünce olsun.
Söyle. Devam edelim abi.
Ben çok üzgünüm, o yüzden bir şey söyleyemiyorum. <laughs> 10 sene
Yolunuz açık olsun. Döndüğünüzde bekleriz.
Her zaman.
Bu kadar.
Yeterli mi?
Sevgili Zeynep Hanım, sizi tanıdığım için çok mutluyum. Sizin gibi birisini özellikle, bir yöneticiyi. Sizde samimiyeti, insana yaklaşımınızı ve bana yaklaşımınızı çok sevmiştim. Sizi çok özleyeceğim. Dilerim bundan sonraki hayatınızda her şey istediğiniz.